Merhaba değerli kitap severler. Sizlere Demirören Yayınları özel koleksiyon eserlerinden biri olan Ayasofya Konstantinopol adlı kitabımızı tanıtmak üzere karşınızdayız. Konuklarım arkeolog Doktor Murat Sav ve araştırmacı yazar Erhan Altunay ile birlikte hem mimarisiyle bir ihtişam abidesi olan Ayasofya Camii'ni hem de içerisindeki her gravürü paha biçilmez tablo niteliğinde olan kitabımızı konuşacağız. Öncelikle sizlere hoş geldiniz diyorum ve ilk
Teşekkürler.
Sağ olun.
sorumu yöneltmek istiyorum. Gaspare ve Giuseppe Fossati kardeşleri tanıyabilir miyiz? Daha başka çalışmaları nelerdir?
Şimdi Fossati'ler e, genellikle Ayasofya ile ilişkilendirilerek iki kardeş olarak e, anlatılır ama aslında bir tane daha Fossati vardır. Üç kardeşler. Çünkü üçünün de İstanbul'la ilgili çalışmaları var. Gelmişler ve burada bulunmuşlar. En büyükleri tabii Gaspare Fossati. Çünkü Gaspare Fossati eğitimini aslında e, İtalya'da alır. E, asıl eğitimini daha doğrusu Milano'da Brera Akademi'de alır. Daha sonra da işte mimarlık mesleğine başlar. E, normalde evet İtalyan asıllılar fakat aslında e, İsviçre'de doğup, doğup büyümüşlerdir. Tabii baba mesleklerinden dolayı da babaları müteahhit olduğu için o müteahhitliğin vermiş olduğu bir e, eski yapılarda veyahut da işte inşaatlarda bulunma gibi bir durumları da var. Bundan dolayı hani yabancı değiller zaten çocukluktan itibaren. Sonra e, Gaspare Fossati mimarlık eğitiminin ardından çok genç yaşta o zamanki e, bu mimarlık ortamının çok geliştiği ve desteklendiği bir yer olan olarak Rusya'ya giderler. E, Saint Petersburg'a. Saint Petersburg'da iyi bir çevre ediniyor ve e, o zamanki idare tarafından İstanbul'daki inşa edilecek olan e, Rus elçilik binasının e, bütün işlerini yapması için işte e, görevlendirilir ve böylelikle yolu İstanbul'a düşer, İstanbul'a gelir. İstanbul'a geldikten birkaç sene sonra yine mimarlık eğitimi almış olan e, kardeşi Giuseppe de onu da İstanbul'a getirtir. Ve daha sonra da işte serüvenlerine başlarlar. Bu arada tabii unutmadan bunu söyleyeyim araya kaynamasın diye. Ee, bir de Virgilio Fossati vardır. En küçük kardeşleri. En küçük kardeşleri aslında kendileri gibi mimar değildir.
E, ancak daha çok daha ziyade böyle mühendislik işleriyle uğraşan birisi. E, o da e, mesela her ne kadar uygulanmamışsa da o yıllarda İstanbul'daki e, belki de ilk tasarım olarak belki de ilk olacak olan bir e, Büyükdere ile Pera'yı birbirine bağlaması düşünülen bir raylı sistem, raylı ulaştırma sistemi üzerinde çalışırlar ve proje üretirler. E, böylesine bir kimliktir.
Evet.
Tabi İstanbul'da pek çok yapıda imzaları var bu iki kardeşin. Özellikle e, tabi Ayasofya ile bağlantısına sonra geleceğiz ama
Evet, zaten önce yabancı binayla başlıyor Rus. Bugünkü Rus Büyükelçiliği zaten. Bugün Pera'da geçtiğimiz önünden onların eseri. E, birçok binada bulunuyorlar ama tabii e, yavaş yavaş şey de yapıyorlar. E, isimleri yayıldıkça devlet işlerine de giriyorlar Osmanlı Devleti'nin. E, aslında bayağı büyük işler yapıyorlar şaka maka.
Peki bu Fossati kardeşlerin yolları İstanbul'a nasıl kesişti?
E, şöyle kesişti, demin Murat'ın söylediği gibi aslında en direkt olarak kesişti diyelim. Direkt e, çağrılma değil ama e, Rusya ile olan ilişkilerinden dolayı Saint Petersburg'da yıldızlarının parlamasıyla birlikte Ruslarla e, buradaki işte büyükelçilik için geldiklerinde yavaş yavaş birçok bina geçtiler. Şimdi başka binalar oldu mu derken aslında bayağı önemli binalarda isimleri var. Yani e, Darülfünun, gerçi Darülfünun olamadan Meclis-i Mebusan, işte bugün bildiğimiz son Osmanlı Meclis binası. Onların eseri mesela. Hatta benim çok sevdiğim bir tane var. Onun hakkında da bayağı şey yaptım. Naum Tiyatrosu.
Evet.
Evet, o zamanlar iki tane önemli tiyatro var. Biri Concordia, Şam şeydeki, e, bugün yerinde e, kilise var. Saint Antoine Kilisesi, onun karşısında da Naum Tiyatrosu. Yani öyle ilginç binalar yaptılar. Devlet için işte Darülfünun yaptılar. Daha birçok var. Balta Limanı Hastanesi'nden tutun da e, işte e, Ayasofya'ya kadar. Ve ondan sonra kendilerini gösterdikten sonra işte Ayasofya'da yıldızları parlayacak.
Aynen, yani bir de şimdi şeyde geldikleri dönem bin sekiz yüz otuzlu yıllar. bin sekiz yüz otuzlu yıllar Osmanlı'da bir bazı siyasal değişikliklerin yaşandığı bir dönem. E bu döneme damga vuran bir işte Tanzimat Fermanı yayınlanır. Tanzimat Fermanı'nın arkasından da Osmanlı şehircilikle ilgili de bazı çözümler aramaya başlar. Mesela işte e, hem düzenleme açısından hem bazı altyapılar açısından hem de en önemlilerinden birisi de sık sık yangına maruz kaldığı için artık resmi binalar başta olmak üzere bütün binaların ahşap olmaması yönüyle e, tam da o döneme denk geliyorlar ve o dönemki idare de işte az önce Erhan'ın o bahsettiği pek çok yapı inşa etmiş olan, tasarımını yürütmüş olan e, bu insanlar dikkatlerini çekiyor.
Evet.
Tabii pardon, o zaman Hakikaten büyük bir e, inşaat, imar reformu gibi büyük bir reform var. Bir yerde okumuştum. Teşvikiye mesela. Evet, yani aslında Rumlardan bağımsız orada yerleşimlerin de açıldı.
Çalışmalarına daha çok restorasyon mu, inşaat üzerine mi diyebiliriz?
İnşaat üstüne var tabii ki inşaat.
İnşaat üzerine diyebiliyoruz.
İnşaat üzerine bir Rus büyük, evet çok az restorasyon, bir büyükelçilik, yani koskoca ki daha sonra da gravürü vardır.
Hollanda,
Darülfünun binası yani.
Hollanda Büyükelçilik binasını da onlar
Hollanda büyük, evet.
Evet, bu da İstanbul'daki Ayasofya dışında başka yapılarda da var mevcut.
yapıyor. Onun dışında tabii tabii çok bu Ayasofya dışında çok emin değiliz restorasyon anlamında İstanbul'da. Hani bir ihtimal belki birkaç yapıyla ilgili ilişkileri olabilir
Evet.
Kiliseler var yaptığı, evet.
ama ama şey
Belli başlı.
Kemik Hastanesi, bilmiyorum.
tasarım aynen şey çok güzel. O demiş olduğun konu bence çok güzel. Bugün işte Kemik Hastanesi olarak bilinen aslında o da döneme damgasını vuran Osmanlı'nın önde gelen yöneticilerinden Mustafa Reşit Paşa'nın şeyidir, sarayıdır aslında aslı. E yine şeylere ait, Fossattilere ait, Fossatti'ye ait. Hani böyle İstanbul'da hem sur içinde hem sur dışında özellikle de işte eski Pera'da diyelim sivil yapıları da çok fazladır inşa etmiş oldu. Ya böyle bir kimlik ve Ayasofya ile bağlantısına gelelim.
Evet, onu soracaktım.
Şimdi bu
Nasıl seçildiler Ayasofya için? Nasıl görevlendirildiler?
Şimdi Gaspare Fossati'nin eski eserle bağlantılarından bir tanesi mesela e, yanlış hatırlamıyorsam öğrencilik yıllarında bazı arkeolojik kazılara da gitmesi. Mesela bunlardan bir tanesi Pompei. Çünkü erken başlamıştır oradaki kazılar. Şimdi orada böyle bir deneyimi var ama restoratör olarak e, çok böyle kapsamlı bir işini ben de bilmiyorum yaptı. Fakat Osmanlı idaresi o zaman mesela önünde çok önemli bir şey vardır. Balyan ailesi vardır. Balyanlar aslında saray mimarlarıdır. Hani Balyanlar yerine Fossati'yi tercih etmeleri de ilginç. Fakat orada illaki Fossati'nin o güne kadar İstanbul'da tasarımını yapıp inşa ettiği yapıların da bir katkısı var. E, çünkü sultana bir şekilde ulaşılmış ve anlatılmış Fossati. Bunun devamında da zaten e, sanırım Sultan da tanışıyor Gaspare Fossati ile ve tanıştıktan sonra da birkaç yapıda da deneysel kamu yapıları da inşa ettiriliyor ve onun ardından karar.
Peki Abdülmecit'in genel karakteri olabilir. Şimdi Balyanlar biraz hani Selatin camileri falan da yapıyorlar. Saltanat Sultan Camii. Hani eski biraz daha ona göre eski biraz daha şey. Batı'dan gelen yeni bir kan. Tanzimat'ın getirdiği bir şey, Abdülmecit'in şeyi.
Yani ecnebi binaları yapan birini kabul etmesi biraz daha şey oldu yani Arat, yani Avrupa tarzı bir şey yaptırmak istediğinden de. Çünkü farklı e, şey yapıyor. Yani Ayasofya'nın içinde de yenilik getiriyor Hünkar Mahfili gibi. Hani sadece bir restorasyon olarak almamak gerekiyor. Bina ekliyor, içine yapı ekliyor. Hani biraz daha farklı bir şey yapıyor, evet.
Hale getiriyor. Peki. Fossati albümü peki ne zaman yapıldı ve kim finanse etti?
Şimdi Fossati albümü, e, Fossati buradaki çalışmalarında sadece kendisi değil Gaspare'nin e, kardeşiyle beraber zaten çalışıyor ve kardeşinin de pek çok projesi var aslında ve işte pek çok çizimleri var, resimleri var.
Evet.
Ve bunlar aslında çok sayıda. Sadece mesela bu örnek aldığımız sadece Ayasofya albümü değil konu. Fakat Ayasofya albümü sadece yirmi beş tanesi basılmış. E, basıldığı tarih bin sekiz yüz elli iki Londra'da basılıyor. Ve basarken de kim finanse ediyor? Zaten Ayasofya işini kendisine vermiş olan Sultan Abdülmecit finanse ediyor. Zaten o yüzden de Abdülmecit e, Efendi'ye sunulmuştur kitap. Yani burada dediğim gibi yirmi beş tanesi basın yapılıyor. Önemi ise şu. Şimdi Ayasofya'nın on dokuzuncu yüzyılın yaklaşık ortalarına doğru ki formasyonuyla, haliyle restorasyondan öncesi ve yapmış olduğu, artık adına da bu arada çok restorasyon dememek lazım.
Evet.
Erhan az önce o tasarımsal konulara da çok güzel girdi. Yani o dönemin mantığıyla bir onarım demek daha doğru. Ondan sonraki aşamayı da resmetmesi açısından bazı detayları doğru.
Hem onarım hem ekleme diyelim artık biraz.
Bazı detayları görmemiz açısından çok özel.
Evet. Peki orada araya girmek istiyorum. Ayasofya'nın onarımından önce yapılan röle ve çizimleriyle restorasyondan sonra yapılan çizimleri karşılaştırmak mümkün mü?
Ha, tabii ki mümkün. Yani rölöve çizimi demeyelim ona da, yapmış olduğu desenler ve resimler diyelim biz ona. Karşılaştırmak mümkün çünkü mesela bazı detayları, daha öncesine ait bazı detayları orada yakalayabiliyoruz. Mesela bazı yerlerde e, yeni eklemeler yaptığı kadar değişikliklere de yol açıyor. Bazı formlarda değişiklik yapıyor. Güçlendirme, Ayasofya'nın ömrünün uzatılması açısından o zamana gelmiş haliyle biraz yıpranmış bir halde güçlendirme de öncelenmiş burada. Yani mesela Ayasofya'nın galerisindeki zarar görmüş olan ve bu nedenle de akstan biraz kayarak yatmaya başlamış olan sütunlar üstünde on iki tane sütunu askıya alarak mesela kaidelerini tamamen yeniliyor. Yani bugün günümüze ulaşan kaideler on iki tanesinin onun dönemi.
Evet.
Ya da dış cephesinde mesela ağırlık kulelerinin e, üst kapatma stilleri vardır. Normalde üçgen alınlıktır böyle, iki yana eğimli. Özgünü de böyledir.
Evet.
Fakat Fossati bunu değiştirerek yarım dairesel forma soktu.
Günümüze kadar da geldi.
Yani son iki yüz yıldır bu halde.
Evet, bugünkü görüntüsü zaten, değil mi?
Evet. Yaşayan
Tabii tabii.
Bugünkü garantisi aslında Fossati'nin
müdahalesi.
Doğru.
eseri.
Yani o ama şöyle bir şey de yol açıyor. Mesela o değişiklik insanların zihninde sanki orijinali de böyleymiş algısı yaratıyor değil.
Oysa ki Fossati'nin tamamıyla.
Ama buradaki çizimlerin bir bölümü onun Fossati şeyi o eseri olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. Mesela, mesela
O yüzden çok meraklılar buradan bu kitaptan takip edebilir.
aynen. Mesela şeydeki o zamanki tabii bugün günümüze kadar ulaşan bir müdahale değil.
Evet.
Ayasofya'nın mesela dış cephesini şöyle e, yatayda çizgisel derz dediğimiz boyama yapıyor.
Evet.
İki renge boyuyor mesela. Bu normalde yoktur. Hani Bizans mimarisinde de yoktur.
Ama eski fotokartlarda görüyoruz.
Mesela bu, evet, o renkler anlaşılıyor.
Fotokart denilen şey de Osmanlı dönemi kartpostallarında onu meraklı şey yapabilir. Buradan da takip eden okuyucu.
Ve mesela şeyi de söyleyeyim, hani siyah beyaz fotoğraflar falan e, olduğu için orada biraz şey anlaşılmıyor ama normalde bunlar e, bizim Profesör Semavi Eyice'nin de döneminde yazdığı, anlattığı üzere sarı ve kırmızının bir böyle koyu bir tonunda iki renkli olarak boyanmış ve o haliyle çok uzun bir süre duruyor zaten.
Evet.
Ya bu mesela tamamen görsel bir algı.
Yani biz bunu, e, nasıl değerlendirebiliriz? Sanatsal mı, şekilsel mi, teknik açıdan mı?
Bunu
Fossati'nin yaptığı bütün bu değişiklikleri.
ben, ben bunu kendi estetiği olarak değerlendiriyorum. Çünkü normalde bunun bir öncesi yok.
Evet.
Ee, hani mesela Osmanlı'da bir şey vardır böyle Mimar Sinan'ın çok kullandığı iki tane farklı renkte mermeri böyle kemerlerde falan, boyamalarda falan kullanır mesela. Ama bu kemerlerde, düşeyde, böyle yapıların cephelerinde boyama olarak bir şey yok, bir gelenek yok Osmanlı'da. Bizans'ta da yok.
Evet.
Yani burada tamamen e, Fossati'nin bir yorumu diyelim. Aynı buradaki ağırlık kulelerinin üst tarafını nasıl değiştirdiyse dış cephedeki o algıda. Yani mesela biz bunları ne, ne kadar güzel konuşuyoruz. Neden?
Evet.
E çünkü bu resimler sayesinde daha net bir şekilde konuşabiliyoruz. Evet, fotoğraf var ama Fossati'nin uygulaması olduğunu bizatihi kendisi tarafından yapılmış resimler üstünden konuşuyoruz.
Evet.
Evet. Ve çok.
Ve e, tabii o mozaik restorasyonu falan ama bir önemli bir şey de tabii iç süslemeler, bezemeler de kendi e, yorumunu da katması söz konusu orada. Hani bugün baktığımızda hani bazı şeylerin orijinal Bizans değil de onun e, eseri olduğunu, yani süslemeler, hafif müdahaleler olduğunu kabul etmek gerekiyor. E, orada ilginç bir şey mesela, çok tartışmalı şey değil mi? Oradaki e, Serafim melekleri. Mesela Serafim meleklerinin yüzü açık her zaman.
Hani diyorlar kapalıydı, şöyleydi, böyle. Hayır canım, açıktı. Üstünde bir takım kara kalem oynamalar yapıp sonra kapatan kişi odur. Şimdi tesadüfen açık bir gazeteciler gördüğü için. Ama yıllar sonra, yüzyıllar sonra kapatan kişi de odur. O kapakları tasarlayan, koyan kişiler de odur yani. O, o tip müdahaleleri de olmuştur tabii binanın içine.
Hatta bununla ilgili çok şey bir öykü de vardır.
Buyurun.
Ve Fossati'den önce aslında on sekizinci yüzyılda, on sekizinci yüzyılın ortalarına doğru yapılan bir onarım sırasında aslında içerideki mozaiklerin üstü kapatılmaya başlanıyor. Aslında daha öncesinde Erhan'ın dediği gibi aynı.
Çok önemli bu. Geç dönemde kapatılıyor. Fatih döneminde değil.
Evet.
Hep derler ya Fatih geldi hepsini sıvadı.
Yok, hayır.
Öyle bir şey yok.
Hayır. on sekizinci yüzyılın ortalarına doğru. Çünkü on sekizinci yüzyılın ortalarına doğru İstanbul'a gelen ve Ayasofya'nın gravürlerini yapan Loos vardır. Mesela Louvre'un yapmış olduğu gravürlerde zaten şeyler görülüyor. Oradaki figürler falan görülüyor.
Son akşam yemeği var.
Evet.
Evet.
Görülüyor açık ama işte bu on sekizinci yüzyılın ortalarından sonra kapatılıyor.
Bir tane kaçırma.
Fakat işin Fossati döneminde yaşanmış bir olgu var. Şimdi Fossati içeride çalışırken mozaiklerin üstünü açıyor tamamen. Yani şey olanları falan, kapalı olanları. Sonra tabii ki Sultan Abdülmecit'e de haber veriliyor. Sultan Abdülmecit zaten şantiyeyi ziyarete geliyor. Buraları da zaten dolaşıyor geldiği vakit. Mesela orada e, Nartex'te, Nartex kapısının üstünde şey vardır. E, Güneydoğu'ya bakan kapısının üstünde bir e, Justinianus'la İmparator Konstantinos'un olduğu bir sahne vardır mesela. İşte sunu sahnesi derler buna. Şimdi orada mesela işte bu ortaya çıkıyor. Tabii Abdülmecit hepsiyle ilgili bilgileri alıyor. Hatta Fossati'ye diyor ki hani birisi işte İstanbul'un maketini sunuyor Konstantinos. Şey de Justinianus da Ayasofya'nın maketini sunuyor. Hani buradaki restorasyonu da, bu büyük onarımı da kendisi yaptırdığı için Fossati'ye diyor ki benim de bir e, suretimi buraya ekleyin. Fakat e, bu sonra belli bir süreden sonra tabii uygun görülmüyor. E, bazı çevreler tarafından eklenmiyor. Daha sonrasında işte mozaiklerin yüzlerinin Erhan'ın dediği gibi yüzlerinin her tarafının hatta kapatılmasına kadar gidiyor.
Ama gönlünü alıyor ya adamlar Abdülmecit'in.
Meleklerin yüzü ile beraber. Aynen. Onu da sen söyle.
Bir şekilde gönlünü alıyorlar. Aslında yıllarca kayıp bir şey depoda bulunan. E, mozaikler çok dökülüyor aslında yani. Ortada böyle e, mozaik deposu var. Ona da bir padişah tuğrası yaparak gözünü, e, gönlünü alıyorlar.
E bugün mevcut.
Bugün Ama yıllar sonra bulunuyor da depodan çıkıyor eser.
Evet, evet depoda bulunuyor ve çıkıyor. Böyle de güzel Evet.
Ha, gene de gönlünü alıyorlar padişahın yani öyle.
detayları var.
Ortada bırakmıyorlar.
Doğru.
Peki Fossati albümünün kültür tarihindeki yeri nedir?
Ya kültür tarihindeki yeri çok büyük çünkü. İşte demin Murat'ın söylediği gibi yani fotoğraf gibi o günün yapılarını veriyor. Şimdi bakın e, tabii ki biz e, o zamanın izini on dokuzuncu yüzyıl İstanbul'unu gene üç aşağı beş yukarı postkartlardan falan yakalıyoruz ama mesela şu an kimsenin anımsamadığı bir Ayasofya Mahallesi var. Yani o civar evlerle doluydu. Daha sonra Abdülaziz döneminde yıkılan. O, o Ayasofya Mahallesi hakkında bilgi alıyoruz. Oradaki binalar hakkında hiç görünmemiş. Efendim gösterici bina bilgiler alıyoruz burada.
Tabii.
Hani baktığımızda
Yani e, albümde Ayasofya'nın dışında da etrafında da olan çizimleri de görüyoruz.
dışında da o bina, bu dışında içini de görüyoruz ve içinden bir takım sonuçlar çıkartıyoruz. E, Darülfünun binası yani Meclisi Mebusan zaten kendi yaptı ama o kadar güzel çizimleri var. Hani o bu civarı olduğu gibi görebiliyoruz. Yani şuradan bile baktığımızda diğerlerini bulamadım.
Şurada.
Evet, ne yani nereye gittiğini, ne olduğunu, oranın e, hangi eserlere sahip olduğunu görebiliyor. Bu önemli bir şey. İkincisi tabii ki e, binanın içini görmek. Murat'ı, ah işte orada. Ben onu bulamadım. Deminden beri çırpınıyorum.
Sen.
Evet. Yani bu çok önemli bir şey tabii bunları bulmak.
Ha bir de şey de var, onu da ekleyeyim. Mesela, mesela binanın yapmış olduğu şeylerde, e, resimlerde iç tarafta sadece hani ibadet odaklı insanların girmediğini de gösteriyor.
Binanın içi de var. Heh.
Evet.
Mesela şu e, resim galeri kısmına ait mesela. Galeri kısmında halı yok. Yani bu orada ibadet edilmediğini gösteriyor galeri kısmında ve mesela burada Avrupa'dan gelmiş birkaç yabancı da görülüyor. Onlara eşlik eden Ayasofya'yı anlatan mesela biri var. Ve bir tarafta bir bakıyorsun subay askerler var. Galeriyi dolaşmakta olan. Farklı gruplar var.
Orada Kur'an okuyan dervişler falan da var bir tarafta.
Dervişler var, çocuklar var. Yani mesela Ayasofya'nın o zamanki sosyolojik durumunu da görmek mümkün oluyor.
Evet.
Yani yalnızca konu burada yapısal anlamda Ayasofya değil, aynı zamanda biraz sosyolojisi de var.
Şimdi sosyal yapısını da anlatıyor bize.
Yani bütün bunların hepsi işte bu yayınlamış olduğu ki o da büyük boydu. Mesela burada Demirören Yayınları tarafından yayınlanmış olan şey de öyle.
Son olarak ben de onu size soracaktım. Demirören Yayınları tarafından yayınlanmış olan kitap albümümüzü incelediniz. Peki bu konudaki düşüncelerinizi öğrenmek istiyoruz.
Evet. Valla o bin sekiz yüz elli iki yılında Fossati tarafından Londra'da basımı yaptırılan albüm de büyük boy. Çünkü en güzel o, bütün detayları orada görmek daha mümkün oluyor. Demirören Yayınları'nın yayınlamış olduğu yine aynı Aynı şekilde çok büyük boy hakikaten, yani içine açtığınız zaman zaten bütün Ayasofya ile ilgili yirmi beş tane resim çok e, güzel bir şekilde her biri tek sayfaya denk gelecek şekilde basılmış. Bence bu işte o az önce konuşmuş olduğumuz kültür tarihi içerisinde Ayasofya'nın yeri e, hususunu çok güzel betimliyor. Hem bir de orijinaline sadık kalınarak hazırlanması da zaten ayrı bir.
E tabii meraklılar ve araştırmacılar için çok önemli bir kaynak. Yani dönem kaynağı, yapan kaynak, bir de tabii e, bütün bu gravürlerin yanında hani hafif açıklamalarıyla, planlarla zenginleştirilmiş bir şey. Hani Ayasofya'yı merak eden, Ayasofya hakkında tabii çok hurafe var.
Evet.
E, anlatılan çok şey var. Komplo teorisi var. İşte böyle yaptılar, şöyle yaptılar. E bunlara güzel bir şey. E, o zamanı anlatan, hani birinci kaynaktan o günü fotoğraf gibi resimleriyle okunması gereken bir şey bence.
Katıldığınız ve verdiğiniz değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizi izleyen değerli kitap severlere de esenlikler diliyorum.